Merhaba çocuklar. Bugün sizinle ses kitapçığı çalışacağız. Bu kitapçıktaki resimlerimiz size gönderdiğimiz çantamızda var. Ben bunları kitapçık haline getirdim. Siz de isterseniz böyle çalışabilirsiniz. Hazır mısınız? A sesi kitapçığı. A, A, ayı. A, A, ahududu. A, A, anahtar. A, A, arı. A, A, akardiyon. O, O, ayva. A, A, aşçı. A, A, ayçiçeği. A, A, araba. A, A, ananas. Evet, resimlerimiz bu kadar. Siz de isterseniz bize video ve fotoğraf atmayı unutmayın çalıştıktan sonra. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.